Büyüklerimizden bizim bir isteğimiz var. Kadir Gecesi olduğunda insanlar sabaha kadar ibadet yapmak istiyor. Ama bir gün sonra mesai olduğu için, çalışmaları gerektiği için birçok insan yatmak ve uyumak zorunda kalıyor. Peki yılbaşında bir gün sonra niye resmi tatil oluyor? İnsanlar rahatça eğlensin, içsin, oynasın, günah işlesin, haramla meşgul olsun ama bir gün sonra ile ilgili bir tereddütleri olmasın, rahatça yapabildiklerini yapsınlar diye mi? Lütfen biz de en azından Kadir Gecesi'nin bir gün sonrasının resmi tatil olmasını istiyoruz. Bu bizim bir talebimiz. Kişi olarak inanmış ve bu memleketin bir vatandaşı olarak.